O zaman 3 kişilik seçtim. Şöyle 2 kişilik seçelim. Şimdi random oyun seçiyor. Güzel, güzel. Çok iyi geldi.
Ya en sevdiğin oyunları seçti.
Çok iyi geldi. Güçlüyü seçeceksiniz arkadaşlar. En mantıklısı o. Güçlü çünkü şişko olduğu için tak diye vuruyor. Tamam.
Hızlı daha mantıklı bu arada.
Tamam.
Ah.
Önünü kapattım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Gol.
Boom. Of.
Bum şaka. Bum şaka laka, bum şaka laka.
Ay.
Hmm.
Boom. Ve. Hayır, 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 hayır.
Ah.
Aha ben alacağım.
Ah.
Ben aldım.
Ah. Ay bismillah bismillah.
Mira'yı bayılttım.
Ah, ah, hadi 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 be, hadi be, hadi be.
Aha. Kendim asist. Asist. Ve Mira'yı sıkıştırdım.
<laughs>
Ya böyle şey olmaz olsun. Aha.
Hadi.
Aha.
Hayır, olmadı.
Aha. Aha.
Hayır.
Son saniye. Son saniye yine. Oo, kaybetmekten kurtuldum.
Draft. Draft. Bekle, saçımı toplamam lazım.
Oh.